Anadolu Ajansı Fethiye muhabiri Ali Rıza Akkır ve Zeynep Başpınar rüya gibi düğünle dünya evine girdi. Ortaca'da gerçekleşen düğün öncesi Anadolu Ajansı Fethiye muhabiri Ali Rıza Akkır ve Zeynep Başpınar'ın nikahı alkışlar arasında kıyıldı.
Sayın Zeynep Başpınar, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmaksızın, yalnız kendi isteğinizle Sayın Ali Rıza Akkır ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ali Rıza Akkır, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmaksızın, yalnız kendi isteğinizle Sayın Zeynep Başpınar ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, sayın şahitlerimiz Esra Uçrak ve Utku Uçrak. Sizler de sayın çiftlerimiz duydunuz. Sizler de bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Evet.
Ben de Türk Medeni Kanunu ve Ortaca Belediye Başkanı Ali Uzundemir adına şu andan itibaren sizleri karı ve koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Davetliler çiftin bu mutlu gününe şahitlik ederek çifte ömür boyu mutluluklar diledi. Damadın anne ve babası Şerife Sabri Akkır ile gelinin anne ve babası Hatice Abdülkadir Başpınar ise evlatlarının bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayan misafirleriyle tek tek ilgilendi. Mutlulukları gözlerinden okunan çifti basın mensupları da yalnız bırakmadı. Düğüne katılanlar gece boyunca hoş vakit geçirirken, Ali Rıza Akkır ve Zeynep Başpınar çifti mutlu günlerinde yanlarında olan herkese teşekkür etti. Rüya gibi düğün, çiftin aileleri ve sevdikleri ile hatıra fotoğrafı çekilmesi ile sona erdi.
Kaldıramıyor kolları. Ankara'da yolları da düştüm düştüm yolları. Gel havadan baş oldum da kaldıramıyor kolları.